Biz de arkadaşlar bu saatte Fortnite oynuyoruz ama bu değişiklik yapıp bu farklı bir mod girdik. Çınar ve yanında Çınar var. Kraken'i öldüreceğiz.
Merhaba.
Kraken.
Kanka bir dakika bir dakika bekle, ben de video başlatacağım.
Başlat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz ama bu sefer bir değişiklik yaptık ve başka bir oyun modu oynayacağız. Bu oyun modunun hemen önce adını göstereyim. Sonra da biz başlayalım birlikte. Bakın arkadaşlar, oyunun adı The Kraken Boss Fight. Bunu hemen favorilere ekliyorum. Buradan hem kolaylıkla level kasabilir hem de altta levelimiz var. Bunları biz öldürerek para kazanıyoruz ve görevleri tamamlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Biz daha yeni başlamadık oyuna, yani başlayalı bir 10-20 dakika oldu ve bir sürü görev yaptık. Önce bunları öldürüyorsunuz, sonra şuradan bir sandık açıyorsunuz, sonra kendinize silahlar alıyorsunuz ve sonra da Kraken boss'uyla vs atıyorsunuz. Bir de bu adamları öldürdükçe size deli gibi XP veriyor. Ve buradan da XP kasabilirsiniz otomatik olarak. Ben mesela buradan deli gibi XP kastım. 2 level atladım bunları sadece öldürerek. Bir de bunları öldürdükçe para kazanıyorsunuz ve paraya da silah alıyorsunuz.
Ve arkadaşlar mermiler de sınırsız.
Emir'in şu an roket atarı var gördüğünüz gibi. Şu elimizdeki kılıç ücretsiz.
Ve sınırsız arkadaşlar.
Elimizdeki kılıç ücretsiz, oyunun başında bir tane yere gidip alıyorsunuz. Hatta o yeri de göstereyim hemen size.
Seviye atladım arkadaşlar.
Eğer siz de oynarsanız zorluk çekmeyin. O yer burası. Buraya tıklıyorsunuz ve hayırlı olsun, artık oyunun en güçlü silahına sahipsiniz. Benim bildiğim kadarıyla en güçlüsü tabii. Bak işte dombili şu. Şu dombiliyi bir alalım hemen.
Arkadaşlar aşırı kolay yani 2000 TP falan yaptım.
Evet de kanka şu boss bir tık zorladı ya beni, bir yardım etsene.
Ondan güzel şeyler çıkar
Kanka bu arada arkadaşlar ben söylemeyi unuttum.
deyince çıkmıyor.
Burada sizin leveliniz arttıkça size daha zor düşmanlar geliyor ve daha zor kişileri dövüyorsunuz. Bakın sizle birlikte hatta 3. levelimi de atlayayım hemen burada. Deli gibi XP veriyor. Baya baya veriyor. Çok çok hızlı kaçıyorsunuz. Bir de şu yerdeki hediyeleri alırsanız, şöyle taş gibi şeyleri göstereyim bak şunları. Alırsanız bunlar da XP veriyor ve ekstra XP atlıyorsunuz. Bunları topladık. Bak mesela şu an burada boss var.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere seviye atladım.
Boss'u da hemen alalım. Kendime bomba attım. Kendimi öldürüyordum ama olsun. Bakın seviyede atladım sizinle birlikte.
Arkadaşlar
Bana roket atar attın kanka.
bir şey olmaz. Öldürmez diyeyim.
Canınız bitse bile bunları dövdüğünüzde zaten can geliyor size otomatik olarak.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada haritanın adını da vereceğiz.
Yani can sorunu yaşamıyorsunuz o yüzden. Ama boss fight'a geçelim şimdi bence kanka yavaştan.
Boss gelmedi ki daha.
Canı bir fullleyeyim. Bir dakika beklemeyeceğiz kanka orada. Basacağız işte, şuraya gideceğiz.
Arkadaşlar altın kasmak da çok kolay. Yani roket atarı aldıktan sonra zaten işiniz çok kolay. Sınırsız mermi falan.
Aynen. Ha, şu an Kraken'i başlatmak için her saniye daha çok azalıyor bunun parası.
Evet.
Bende 270 var ve şu an 239 istiyor. Alayım mı?
Aa, Allah öldüm. Arkadaşlar kendimi öldürdüm.
Emir gel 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 dön benim yanıma.
Geliyorum.
Kraken'i başlatacağız. Zaten sizin bu süreyi beklemenize gerek yok. Şunu öldüre öldüre bayağı bir kolaylıkla altın taşıyorsunuz zaten. Ve 6 levelde oldum. 6 level oldum ve 3 level atladım. Hani siz hesaplayın ne kadar kolay level kasıldığını. Zaten şu kılıcı aldığınızda bütün herkese tek atıyorsunuz. Sadece bosslar zor. O boss gibi büyük dombiller. O dombilleri de yenmenin çok kolay bir taktiği var. Roket atarı al, sık sık ilerle.
Kanka 100, 150 diyor. Ben alıyorum.
Bir dakika beni bekle. Şunları bir döveyim. Ya bunlar bitmediği için tabii. Geliyorum hemen. Al kanka. Sonrakine de ben alırım.
130 olmasını bekliyorum. 131 hemen alalım.
Kraken de bu arada kolay gibi görünüyor ama eğer dibine girerseniz sizi fark ediyor.
Çabuk çabuk. Heh. Arkadaşlar roket atar spamlayacağım.
Ama
Kraken'e ve
aynen roket atar falan girerseniz normal modda oynayabiliyoruz daha yeni başladığımız için. Favorilere ekledim bu arada, siz de level kasmaya çalışıyorsanız hem level kasabilirsiniz hem de kocaman bir haritası var hani. Biz sadece küçücük bir kısmını gösterdik. Sadece Kraken de yok diye biliyordum. Biliyorum.
arkadaşlar bunun Valhalla versiyonu var.
Level, böyle görevleri yapa yapa ilerliyorsunuz.
Onu da gösteririz.
İleride başka kısımlara da gideceğiz haritanın. Değil mi Emir? Ben yanlış bilmiyorum.
Evet.
Ta geldiği gibi roket atarı spamla. Hop. İşte bu kadar. Roket atarı spamlayın. Yanınıza gelen zombileri de doğrayın. Hop.
Arkadaşlar dikkat edin, fena vuruyor ama.
Aynen bu arada hasarı az değil. Ama bunu öldürmenin bir taktiği var kanka. Bak şu çılgın pompalıyla dibine giriyorsun ama seni fark edince vuruyor. O sana vurana kadar deli gibi hasar vuruyorsun. Sonra seni fark ettiğinde ise pek güzel şeyler yaşamıyorsun.
Öldü. Bir taraf bug'lı bu arada. Kanka.
Hop, bakın gördüğünüz gibi o el hareketiyle sizi tık diye alıyor.
Öldü mü o?
Öldüm ben.
Ha.
Yani Kraken'i öldürmek o kadar kolay değil.
Kanka ben direkt para vereceğim bu arada. Videodayız ya. Bekletmeyelim.
Aynen boşuna bekletmeyelim. Benim param yetiyor mu? 600 istiyor değil mi?
790 istiyor. O kadar param yok.
Oha kanka gel kasalım. Kasarken zaten level azalır.
Yani altın kasmak zor bir şey değil. Bir de ben şeyi anlamadım. Kanka biz sadece sıradan silahlarla mı oynayabiliyoruz? İleride silah geliyor mu?
Bilmem.
Bu arada bizim Kraken'i dövmek için kasılmamız lazım bence. Level atladıkça hasarımızın artması lazım mantıken.
Kendimi öldürdüm. Roket atar çok sıkıntılı ya.
Bakın hemen altın kastım, 500 altınım var mesela şu an.
Benim de 400 var.
Bir de hareket etmesi de çok kolay çünkü elinizdeki bu tırpanla zıpla zıpla R2 yaparsanız uçuyorsunuz direkt.
Gene kendimi öldürdüm. Arkadaşlar roket atarla bayağı bir şey kasılmış.
Kanka haritanın diğer kısımlarında mı keşfetmek yoksa Kraken'i dövmeyi mi deneyelim?
Ben size yapmadım. Dövelim kanka.
Kraken'i mi dövelim diyorsun?
Diyor.
Tamam o zaman oğlum paramız yetiyordur.
Yetiyordur yetiyordur.
Yani hem çok rahatlatıcı da oynaması çünkü önünüze geleni tek atıp öldürüyor.
Arkadaşlar bu arada Çınar'ın kullandığı şey tek atıyor böyle.
Bir de böyle ordu olunca sık diye bir vuruşumuza bütün orduyu toparlıyor. Hani level atladıkça daha güçlü daha güçlü canavarlar geliyor bu arada. Ama harita kocaman dediğim gibi hani. Biz sadece şu an Kraken kısmındayız.
570 diyor.
Bende tam 570 var.
Gel bas o zaman.
557 normal zor. Ya bak bu sefer bayağı para harcadık. Bu sefer de yenemezsek bir haritayı bir keşfedelim.
Roket atar gitti. Roket atar gitti ya. Sıkıntı oldu.
Nerede ki?
Bilmiyorum gitti. Tırpan sıkıntılı.
Tırpanı burada kullanamazsın.
Sıkıntılı işte. Roket atarı götürdü öyle. Ama gitti.
Tırpanı burada şey için kullanabilirsin. Gelen zombileri dövmek veya kaçınmak için. Bak hani şöyle tık diye. Bu arada Kraken'in yanına yaklaşmayı denemeyin benim gibi. Yoksa sizi fena tost ediyor. Yani ya biz eğilsiziz ya oyun zor. Bak gördünüz mü o vuruşu aldım arkandakileri. O vuruşu yapınca ben hiçbir şey yapamıyorum. O el hareketi yapıyor ya bir şey böyle yapıyor tık diye gidiyoruz.
Yapıyor, yapıyor, yapıyor. Sıkabildiğimde patlat.
Öldüm ya.
Sıkamadığında sıkabildiğinde patlat bombayla. Sıkamadığın, bak işte o kol vuruşu her şeyi bitiriyor. Atabildiğimiz zaman direkt taramanız lazım. Yani canı bir de yemek de bilmiyor canı. Bayağı balıkları yiyelim hemen.
Arkadaşlar balık suyu yapmanız gerekiyor. Yoksa alamazsınız.
Bir de yani şu yukarı zıplama hareketinin nasıl yenildiğini bilmiyorum. Öyle bir sorunumuz var. O zıplama hareketi nasıl yeniliyor hiçbir fikrim yok. Elini vuruyor, ölüyorsun. Nasıl yenildiğini
Arkadaşlar bu kadar kolay. Öldürmek.
yani Kraken'i öldürmesi zor.
2000. Onu demiyorum ben şu an. Zombi bug'ı gibi bir şey yaptım da.
Patladım. Kanka bence biz Kraken'le hiç uğraşmayalım, haritanın devamını keşfedelim. Büyük ihtimalle bir taktiği vardır da. O el vuruşunu engellemenin ama işte ben o taktiği bilmiyorum. Oğlum niye peşinde böyle bir ordu var?
Ben çok ünlüyüm kanka.
Kanka bence gel biz başka kısımları keşfedelim. Kraken'le falan uğraşmayalım, diğer kısımları keşfedelim ben. Olur mu?
Bilmem ne diyorsun.
Bu Kraken'in öleceği yok. Tamam gel kanka gel gel diğer kısma geç. Bakalım yani keşfedeceğiz şu an haritayı. Kraken kastık. Kraken'i öldürmeyi denedik az önce ve pek kolay değil açıkçası. Oo bak buradaki zombiler hepsi mor. Oy. Yoldaki zombilere de tokat atarız herhalde. Oo kanka biz daha zor, burası daha zor ve daha fazla level kasarız o yüzden. Aynen burada daha hızlı kasılır. Sandık. Sandığı açtım. Önüme geleni de doğradım.
Arkadaşlar buradaki coinlerde şey
Kanka neyse ya biz keşfetmeye devam edelim. Buradakileri dövdük yeterince bence. Yani level kasmak için de iyi aslında harita. Sadece oynamak için de değil. Bayağı level de veriyor. Emir sen öldün falan mı? Neredesin?
bir sığınağa girdim şu an. Lan lan lan.
Nereden girdin?
Sığınağa girdim de burada boss var. Boss denmez ama.
Geliyorum.
Kanka çok güçlü.
Nasıl boss lan bu gerçek?
Tek attı tabancayla.
Yok lan bunun balyozu varmış. Oo balyozu güçlü ha.
Neredeydin?
Balyozu iyi.
Bırak balyozunu.
Ha kendini savunabiliyorsun balyozla.
Yeni mi öğrendin?
Lan bir dakika bir şey vardı. Oo bunlar bu bitmiyor oğlum. Bu yeniden doğuyor ikide bir. Lan tabancayla hayvan gibi
Demiştim.
bu bana göre değil. Bu arada ben bu balyozu hiç sevmedim. Hiç hasar vermiyor doğru düzgün.
Sen sevmeni gerektirecek bir şey değil zaten.
Bakayım. Ya bu şeye de kullanılmaz ki böyle. Bunlara da az vuruyor. Tırpan çok daha karlı. Bir de can falan da kasılıyor bu arada. Neyse burada böyle boss gibi bir şey varmış. Dövdük. Oğlum bunların şu devleri öldürmek kolay değil. Sadece onun herkesi tek vuruşma alıyorum. Kanka ben daha çok keşfedeceğim. Gel takip et beni.
Ben şu an şey kasıyorum. XP. İnternet mükemmel.
Normalde ileride geliyorsunuz orada tasarlanmış buralar. Yani ileride geldiğinde zorlan diye. Ama biz Kraken'i kesmeden geldik buralara. O yüzden doğrulıyorum ama deli gibi de level kasıyorum.
Bu ne be?
Ya sadece R2'ye spamlayınca bayağı bir alıyorsunuz zaten.
Oğlum.
Tek yapmanız gereken şey R2'ye spamlamak.
Şunları bir toplayalım bakalım.
Hop şuradan şunları hemen bir öldürüp can kasalım. Bunlar hani deli gibi can da kasılıyor. Hani ölmüyorsun da kolay kolay. Emirkan gelsene ya yanıma.
Çok meşgulüm.
Ya da gel dur Kraken'i alalım. Kraken'i alalım.
Bence artık Kraken'i alırız. Ben deli gibi kasıldım. 8 level oldum.
Ben de.
Sen kaç levelsin?
8.
Okey, kasılalım o zaman. Kasıldığımıza göre yeterince bence. Bir daha bir Kraken'i bir döveriz belki Kraken. Hani biz daha Kraken'i normal zorlukta yenemiyoruz. Hop ben kaçar. Bunlar döv döv bitmez ya. Kraken'in oraya git kanka sen, ben geliyorum. Emir.
Efendim.
Kraken'in orada mısın? Neredesin harbiden?
Kraken'in orada değilim.
Neredesin?
XP kasıyorum.
İşte nerede XP kasıyorsun onu söyle.
Konum mu atayım kanka, nasıl söyleyeyim?
Gel Kraken'i alalım.
Bir dakika ya. Bir dakika.
Gel oğlum yeter. Leveli sonra da kasarız. Bu arada biz bunu videodan sonra da oynayalım. Ha, deli gibi level kasıyorum.
Hakikaten. Parkur mekanikleri var bu arada.
Evet, fark ettim onu. Yükseğe zıplama yaptım yanlışlıkla. Emir gel artık alalım. Videodan sonra deli gibi kasılır zaten.
Geliyorum.
Bu arada o arka taraflar daha fazla XP veriyor sanki. Benim az önce gittiğim yer. Orada kasılırız.
Koş.
3000 XP beleşinden.
10 saniye kaldı. Koş.
Lan bana ne bomba atıyorsun?
Koş. Hoşuma gidiyor.
Artık sıfıra ücretsiz olarak.
Bedavadan normal. Acaba imkansız mı?
Kolay mı? Kolay seçeneği yok mu ya kolay? Bu arada o öyle vurduğunda bizim bir şey yapmamız lazım. Ne yapacağız?
Su yapacağız.
Poyraz, aa kanka tırpanla zıplayacağız.
Kaymamız lazım. Bende tırpan yok.
O zaman öl. Ne kadar dost canlısıyım o zaman öl.
Ben burada duracağım. Aa bak, bug buldum. Nasıl fikir? Uf.
O sadece orada dursan oraya da vurur ki. O da havalı bir... Bak vururmuş. Bak.
Lan oğlum roket atar çok tehlikeli ha bu ara. Kendimi patlattım.
Uzağa atacaksın onu zaten.
Neyse kanka ben geri dönüyorum. Öldün mü?
Hayır.
Kraken boss'u başladığı için geri gelem. Dur lan buradan sıkmam yok mu Kraken'e? Attım vallahi tutarsa. Tuttu mu?
Allah öldü.
Vallahi tuttu. Buradan Kraken'e vurabiliyorum.
Çok güzel. Yardım edebilirsin yani.
Sıkıyorum Emir, sıkıyorum, tarıyorum. Kraken yere girdi. Öldün mü?
Evet.
Gel direkt Kraken'e atacağım ben. Param bol benim.
Benim 1374'müş.
Dur lan. Daha güçlü bir taramalı yok mu ya? Bana güçlü bir taramalı lazım.
Cidden gel.
Benim taramalı çünkü ben öldükten sonra da yar bak. Kim ölürse diğerine yardım etsin, tamam mı? Roket atarla değil ama roket atarın ulaşması çok uzun sürüyor. Tara direkt.
Tamam.
Portal Royale hakkında bilgi edin. Edinelim bakalım.
Port Royal used to be a thriving town before the Kraken came.
Ne be?
That foul beast blocked all routes and
Hoy yabancı, Port Royal'in karanlık ve lanetli tarihinin hikayesini dinleyecek misin?
Lan sinematik var. Oyunda sinematik var.
beast for days.
Evet söyle bana.
The Kraken was too powerful. It summoned a mighty storm and destroyed our entire fleet.
Devamı.
The town priest, Oro, tried to banish the Kraken with dark magic, but it went horribly wrong.
Evet söyle bana diyorum, bitiyor.
The spell twisted his mind and cursed the village.
Sinematikte misin?
Evet.
The villagers screamed as they transformed into something between life and death.
Ha, sen sinematikteysen bana vermeyebilir.
Now they wander the shores forevermore.
Taramalı mı?
There's only a handful of us left, but we're gearing up for one final assault on the beast. What do you say?
Adamlar sinematik yapmış oyuna.
Join the fight?
Sen çıktığında ben de bir merak ettim sinematik.
Ha. Oğlum başka silah yok sanırım ya.
Hadi bakalım. Ah be İngilizce.
Türkçe mi sandın? Aa bak burada baksana can şeyler burada can şeyleri.
Alırım bir dakika. Kraken gelmiş bunların falan parçalamış.
Çok mantıklı.
İnsanları öldürmüş.
Benim param.
Zombiye dönüştürmüş.
Param bitti.
Biz de o yüzden Kraken'i yok etmeye çalışıyoruz.
Kanka bence video bu kadarlık olsun. Aa, öldüremiyoruz.
Bu can eşyaları nerede onu göstersem.
400'e şu can spreyini alacağım. Kendime basacağım. Kim bana roket atar attı ya?
Ben.
Lan başka bana roket atar atı yok ki. Kanka biz videodan sonra Kraken öldürmeye... Oo kanka ben suya uçtum.
You ever heard of Fred? Nah, aye. Fred's a legend to most, but to
Başlatıyorum.
Ne?
me, it's real as the salt in this air.
Başlat. Buldum, ben buradan sıkayım, sen oradan sık. Nasıl fikir?
Kanka ben ölürsem direkt biter. Gel ikimiz de oraya gidelim. İlk kim ölürse diğerine yardım eder.
Tamam.
Bu da son deneyişimiz olsun, sonra kapatırız videoyu.
Gel bay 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 yapalım. Lütfen telif atmayın bize.
Telifi değil ki bay bay bay.
Ben az telifi yemiştim, sonra telifi geri çektirdim. Nasıl oldu hiç bilmiyorum. Sorgulama. Telif yani attılar, geri çektiler.
Vallahi kafayı çıkardı, kafayı çıkardı. Lan ya ödümü kopar.
Sen
Oğlum bak şu kaçırma olayını bir yapabilsem tam zamanında.
tam ortada dur. En mantıklısı oymuş. In your heart, ba ba ba. I wanna see your heart, in your heart. Ya adam bana Osmanlı tokadı geçir.
Oo baba ölecek. Galiba ilk ben öleceğim. Galiba ilk ben öleceğim.
Tamam, cam full, kalkan full.
Benim canım full ama kalkanım full değil. Canım 99.
Bence alacağız bu sefer.
İnşallah. Can eşyam falan da var ya, öyle tutarız belki.
Ya bayağı gitti oğlum.
E kanka bir öncekinde de bayağı gitmişti işte ama öldüremedik. Oo hareket hiç olmadı ya. Kanka ben öleceğim. Son canımı harcıyorum.
Ben de harcadım.
Direkt son canlarımı harcadım.
Hadi alacağız. Canı bayağı az. Durdu şu an. Öldüm. Emir yaşa, hemen geleceğim. Emir yaşa. Emir kanka yaşa lütfen.
Allah ben.
Lütfen yaşa. Öldürdün mü?
Hayır ama çok az kaldı. 500. Hadi hadi.
Geliyorum. Yapacaksın bu işi hadi. Diyorum. Da yakına girmem.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Öldün mü, o mu öldü?
O öldü. Sandık verdi.
Yes.
Sandığı açtım.
Ödül verdi mi? Ödül verdi mi?
Oh, yok artık. Ne vermedi?
Ne verdi?
Yani çok da bir şey vermedi.
Ne verdi ki?
Ne? Anlamadım. Neymiş?
O adama galiba bariyer koymamış. Suyla yüzüp gelebiliyorum. Ha koymuş koymuş.
Koyarlar.
Neyse Kraken'i de öldürdük mantıken. Ya ben öldüremedim ama.
Kraker gitti. O zaman videoyu bitirelim mi? Aynen.
Aynen artık videoyu bitirmenin vakti geldi. Ya burada dediğim gibi ilerledikçe ilerliyor. Bak mesela şu anda 10 tane buz düşmanı öldür diyor.
Gel şeye gidelim. Şu başlangıca gidelim. Orada bitirelim videoyu.
Dur be şu buzları bir öldüreyim hemen.
Tamam. Ben de bakalım burada neler var. Neymiş?
Buzların hepsini tek tek doğradık işte. Bayağı bir... Bu arada görevler de XP veriyor. Görev de yapın hani. Ama normal zombilere vurmak daha kolay gibi.
Yani görev yapmak için sürer. Hadi kanka.
Geliyorum.
Videonun süresini uzatıyorsun.
Neyse arkadaşlar sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Neyse arkadaşlar.
Ben bitirdim.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.